Minecraft Hastası'na hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şalter yapabileceği durumları inceleyeceğiz. Hemen başlayalım. Birinci durum. Şalterler, şalterler aslında bir enerji kaynağıdır. Bunu herkes bilir. Yani bu redstone lampa, lampa yani lampa işte ışığı tutarsanız böyle ışık verir. Hemen ikincisiyle devam edelim. İkinci durum ise arkadaşlar, şalter rayların yönünü değiştirebilir. Evet, tabii ki de gördüğünüz gibi. Hemen üçüncü maddeyle devam edelim. Üçüncü maddemiz ise şalterler kapıları açabilir. Hemen dördüncü maddemize geçelim. Kaçıncı durum oldu bu? Evet. Dördüncü durumumuz arkadaşlar, yani maddemiz, şalterler tuzak kapılarını açabilir. İster demir olsun, ister tahta kapıdan, bir şey fark etmez. Şurada da ışık yok diye. Hemen beşinci maddemize geçelim. Beşinci maddemiz ise şalterler çit kapılarını açabilir. İstediğiniz renk çit kapısı olur. Fark etmez. Neyse arkadaşlar, size şalterle ilgili beş tane durum gösterdim. Ama ben bulamadım burada. İnşallah kaçırdığım bir tane yoktu. Bir bakalım ya. Belki de vardır. Neyse, yokmuş arkadaşlar. Abi video çok kısa oldu. Ne yapsam, ne yapsam. Uy. Bir şey denemek istiyorum. Olmadı. Ha, dur dur, aklıma bir şey daha geldi. Evet arkadaşlar. Şalterler şu an gücü açık. Şalter, şalteri açtığımızda Redstone'un gidebildiği mesela şu an gördüğünüz gibi iki blok gidebildiği mesafe benim bildiğim kadarıyla en fazla, en fazla on beş blok. Şimdi inceleyeceğiz, başlayalım. bir, iki, üç.
Bakalım çalışıyor mu? Evet, on beşinci blokta bile çalıştı. Bir tane daha koyalım. Ha, gördüğünüz gibi çalışmıyor. Işık göstermiyor. Maksimum on beşinci bloğa kadar. on beşinci blok da dahil. Evet, bunun nedenini bilmiyorum. Bu niye böyle? Aklıma fikir geldi. Ne güzel devre oldu. Yani kapattığımda o niye çalışıyor? Şu niye çalışıyor ki? Hayret. Evet, bakın güzel güzel bir şey oldu. Neyse arkadaşlar, burada da videoyu bitirelim. Videoyu beğendiyseniz abone olmak istiyorsanız aşağıda butonlarımız var. Lütfen yorumların altına yazın. Daha başka hangi redstone aletiyle burada gördüğünüz gibi ne yapabileceğimi size gösteririm arkadaşlar. Keşke piston falan olsaydı da size çok çok şey gösteririm. Çok. Neyse. Daha sık böyle videolar izlemek istiyorsanız takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.